Iğdır'a bahar geldi demek isterdim ama kar geldi, kış geldi, soğuk geldi, ayaz geldi. Türkiye'nin en doğusu, Doğu Anadolu'nun Çukurova'sı Iğdır'dayım. Iğdır'dayım. Karlı bir gün. 10 yılda bir sefer toplasanız burada kar yağarmış. O da bana nasip oldu. Karın yağdığına bakmayın. Hava mis gibi, o kadar güzel ki etrafım alabildiğine kayısı bahçeleriyle dolu. Kayısısı meşhur olduğu kadar lavaş ekmeği de meşhurmuş. Hadi gidip bir lavaş ekmeği yiyelim. Ablacığım isminiz ne?
İsmim Sakine.
Sakine abla, ay tam Sakine deyince de aklıma şey geliyor, Kahtalı Mıçı. Le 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 Sakine, niye gittin tütüne? Gel beraber kaçalım, bak gidiyor makine. Ay le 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 Sakine, Sakine ablacığım. Şimdi sen burada ne yapıyorsun aşkım?
Hoş geldiniz.
Bunlar ne güzel görünüyor ya. Of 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 of.
Ben burada ekmek yapıyorum.
Aha.
Geçimi sağlıyorum. Eşim çalışıyor İstanbul'da o.
Ha.
Yanımda 11 yaşında bir oğlum var. Okula gidiyor.
Maşallah.
O beni götürüp getiriyor.
Yazın geliyor mu?
Yazın geliyor. Evet.
Ay canım benim ya. Bizim kadınlarımız her yerde aynı vallahi ya.
Doğrudur.
Ne şanslı eşinde bak, sen çalışıyorsun, ona destek oluyorsun.
Evet.
Peki abla, burada bu ekmek başka, bu başka, bu lavaş. Benim en sevdiğim böyle tereyağını sür, balı sür, of kaymağı sür.
Evet. Evet. Bu lavaş, bu tapan.
Bu tapan.
Evet.
Bu da mı Iğdır'da oluyor?
Evet. Bu da Iğdır'da oluyor.
Yani biz hepimiz aslında buna ne diyorduk biz?
Teptepe. Bunun adı teptepe normalde.
Şekilli şekilli olursa pide gibi oluyor ama bunun tadı da başka onlardan galiba.
Evet. Evet. Köy yerinde öyle oluyor.
Iğdır'ımızın meşhur taptapası, tapanı artık ne diye kabul ederseniz gerçekten çok güzel görünüyor. Ben bölebilir miyim bunu? Ay çok güzel kokuyor vallahi, yumuşacık bir de. Aa, sıcak değil de biraz ılık yani, benim nefesimden <laughs> soğuktan duman çıkıyor ama ekmekten çıkmıyor. Bunlar ben hazırlanmış ben gelene kadar.
İyi, afiyet olsun.
Bir yiyeyim tadına bakayım ama ben şöyle yumuşak yerinden yiyeyim. Nasıl olsa kiloyu alacağız. İyice hamurundan yiyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Of.
Sofralarımızın olmazsa olmazı aslında ekmek. Hiçbirimiz gelenek görenek olarak da değil mi? Yani sofra kültürümüz bu.
Tabii ki ekmek olmazsa olmaz.
Ekmeksiz olmaz.
Kesinlikle.
Benim babam makarnayla bile ekmek yer.
Ben de.
Sen de mi?
Evet.
Aa.
<laughs> Ekmek olmasa olmaz.
Yoksa doymuyoruz. Tereyağı bal yok mu kaymak? Gerçi daha yeni kahvaltı ettim valla. Bu benim doymaz gözüm ne olacak? Sakin abla. Bazı insanlar diyorlar ki ben hayatımdan ekmeği çıkardım. Ben hayatımdan ekmeği çıkaramam herhalde.
Ben de.
Sence hayatından çıkar mı ekmek? Ya senin zaten çıkmasın da para kazanıyorsun.
İnanmıyorum. Yok, inanmıyorum. <laughs> Ekmeksiz olmuyor çünkü. <laughs>
Doymuyoruz değil mi abla?
Öyle, doğru.
Yani illa bunu bir banacağız.
Doğru.
Menemen olunca bazen annem kızar bana. Toplumda o menemeni elini sokma dedim sana. Ama yine de dayanamıyorum. Şöyle, şöyle şu şekilde tutup böyle kaşık gibi of bandıra bandıra böyle.
Tabii tadı başka oluyor.
Şu an menemenin tadını alıyorum <laughs> desem inanın.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık Sakine ablam.
Afiyet olsun.
Vallahi çok güzel olmuş, lezzetli. Ekmek yemek başka bir şey ama yapmak da bir marifet Sakine ablacığım.
Doğru.
Sen bunu nereden öğrendin?
Annemden öğrendim. 15 yaşından beri ekmek yapıyorum. Önceleri evde yapıyordum. Toptancılara veriyordum. 5-6 senedir yapıyorum yani.
Annenler satmıyorlardı değil mi?
Yok. Önce hamurundan, sonra verdenesinden, sonra vurmasından yavaş yavaş.
Elin yana yana öğrendin.
Evet.
Elin yanınca çorabı da çözüm buldun galiba Sakine abla.
<laughs> Bu çorap olmasa çıkaramam. Bu benim eldivenlerim.
Ne normal eldiven, bak benim eldivenlerim nerede?
Evet. Onlar olmaz.
Niye?
Onlar beş parmaktır. Yapıp çıkana kadar ekmek yanar, zaman geçer. Bu daha şeydir, tümdür.
Ha. Bütün olunca tabii sıcaktan kolay kolay yapılıyor.
Evet, evet, evet.
Bu çorap temiz çorap yalnız, onu da söyleyelim.
Temiz, tabii tabii temiz çorap.
Unlu.
Ah, evet.
Unlu çorap. Peki Sakine abla eskiden nasıldı ekmek yapmak, şimdi nasıl?
Zordur. Tendürün başındasın, dumanı var. Sabah erken kalkması var, hamuru var. Her şey zordur yani ekmeğin.
Niye sabah kalkmak zorundasın? Öğleden sonra yap, gece yap.
Öğleden sonra olmuyor. Ben 4'te geliyorum.
Sıcak sıcak olması lazım.
Tabii ki. Burası iş yeridir. Yetişmezse müşteri gelip boş gitse bir daha gelmez. Bir iki gelmez.
Ay canım benim ya. Peki burada düzenli müşterilerin var mı?
Var, sürekli müşterilerim var. Bu mahalle benden alıyor. Bunda geçen arabalar benden alıyor. Burası köy yoludur.
Ha.
8-9 köyün yolu buradan geçiyor.
Senin bayramın yok mu? Özel günün yok mu? Bir tatilin yok mu? Nasıl oluyor?
Vallahi tatil yok. Bayram yok.
Dur.
Bayram gününde bile ekmek istiyorlar. Kesinlikle yok.
Hiç.
Hiç yok.
Pazar günü bile.
Pazar günü o da zar zor. Pazar günü o da öğleye kadar çalışıyorum, öğleden sonra.
Senin ekmeğin gibi olan var mı?
Yok.
E tabii ki yok. Kim yoğurdunu ekşi der? Değil mi?
Yok yok, gerçek budur.
<laughs>
Vallahi gerçek budur.
Gerçekten ekmeğin güzel ama. O zaman senin bayağı namın yayılmış.
Evet, evet.
Seni buralarda nasıl tanırlar peki?
Lavaşçı.
Lavaşçı Sakine mi?
Evet.
Ay, Iğdır'a gelip Lavaşçı Sakine ablayı görmeden gitmeyin.
<laughs>
Ekmeğini bir yiyin ya vallahi. Ne güzel.
Afiyet olsun.
Kadınlar böyle meslek sahibi olunca çok mutlu oluyorum vallahi. Anlat bize nasıl oluyor?
Hamurunu kıvamında yapıyorum.
Hamurun içinde ne var?
Hamurun içinde su var. Sadece ılık su var.
Ha.
Hamur mayası var.
Hangi maya? Kuru maya mı, yaş maya mı?
Kuru mayadır. 50 kilo yapıyorum. Ne kadar cıvık olsa, ne kadar yumuşak olsa o kadar güzel oluyor.
Tamam, 10 kiloya kaç kilosu?
10 kilo, 7 kilo su, 7,5 ha, girer.
Tamam. Maya ne kadar?
Bir kaşık. Kaşık kuru maya.
Kuru maya.
Ha, kuru maya.
Yemek kaşığı.
Evet. Tuz daha onları bileceği bir şeydir. Bazıları tuzlu yapır.
Ama Iğdır'ın tuzu meşhur şimdi. Buranın tuzundan koymak lazım. Bu lezzet biraz da ondan galiba.
Olabilir.
Ay öyle bir baktın ki hani benim elimin lezzetinden tuza nasıl bağladın diye düşünüyorsun. <laughs>
Onu da demeyeyim. <laughs>
Sakine abla tamam, elinin lezzetini söylüyorum. O zaten güzel belli de hani tuz da önemli.
Diyorum ya, bazıları tuzlu yapıyor, bazıları az atıyor. Yani gitmez, güzel oluyor.
Bak seninki yumuşacık ya.
Hadi.
Ya bu kıvamı nasıl tutturuyoruz peki abla? O hamurdan bu da oluyor, o da oluyor öyle mi?
Evet.
Şimdi biz bunları karıştırdık, suyunu tuzunu koyduk, kıvamına göre yoğurduk. Kaç saat yoğuruyoruz abla?
Bir saat.
Bir saate insanın gücü yetmez ki.
Makine var.
Ha, sen kolayını bulmuşsun hayatım.
Evet.
Tabii sen 2 saatte <laughs> yoğurursun, ne olacak? <laughs>
<laughs> Önceleri elle yapıyordum ama.
Nasıl, zor olmuyor muydu?
Zor oluyor tabii, zordur.
Kolların kas yapmıştır şimdi senin Sakine abla.
Yok valla kollarım kırılır.
<laughs> Kırılır mı?
Ağrır da be.
<laughs> Yoğuruyoruz, sonra böyle yumak yumak yapıyoruz öyle mi, top top?
Hı. Evet, kündeler, evet kündeler yapıyoruz. Tepsiye diziyoruz, biraz düşüyor, sonra verdaneden çekiyoruz, gelip vuruyoruz.
Peki üstünü kapatıp mayalamıyor musun?
Kündeleri?
Evet.
Yok, zaten leğende gelişiyor yeterince.
Leğende kaç saat bekliyor?
Akşam yapıyorum, saat 4'te başlıyorum.
Yani ortalama bir 7-8 saat bekliyor.
Tabii 7-8 saat bekliyor.
Tamam, şimdi geldik buraya. Bunları külleyi de hazırladık. Sonra merdaneyle açmıyoruz mu?
Makineyle açıyoruz.
O da makine. Oo, sen yolunu bulmuşsun Sakine abla valla. <laughs> İşi kolayına kaçmışsın hep. Günde kaç tane ekmek yapıyorsun?
300 yapıyorum.
Maşallah.
Bazen çok olunca 350 de yapabiliyorum.
Makineler var hayatım. Sen zaten tandıra yapıştırıp çekiyorsun.
Evet, evet, en kolay kalmış bana, doğru değil. <laughs>
<laughs> Tandırın başında olmak kolay mı?
Kolay değil. Herkes yapamaz yani. Ustalık ister, emek ister, marifet ister.
Gözlerin yanmıyor mu abla?
Yok.
Kışın güzel avantajlı da ısınıyorsun filan. Yazın daha zordur abla.
Yaz insan yanıyor. Pervane var. O da pek fayda etmez.
Sakine abla, Iğdır'da neden lavaş meşhur?
Lavaş güzeldir bize göre. Biz lavaşı seviyoruz yani.
Ama sizin yapış tarzınız da farklı herhalde.
Tabii ki her köyün, her şehrin bir yapış özelliği var yani.
Peki eskiden de böyle Yapılıyordu, satılıyor muydu abla?
Eskiden satılmıyordu.
Niye?
Ne bileyim.
Peki bunu tandırı kapatmışsın, biz bunu açsak.
Kapattım. Evet, doğru.
Biz bunu açsak. Oy, bir de duman çıkmıyor diyor. Kadıncağız alışmış vallahi. Hiçbir şey çıkmıyor zannediyor. Bu ne abla?
Bu hestif.
Efendim?
Hestif. <laughs>
Hestif ne demek? Ay ay kafanı sokma canım benim ya.
Evet, mecbur.
Bebeğim ya.
Kafam olmasa olmuyor da. <laughs> Evet.
Çok sıcak ya.
Yok yok, iyi soğuktur.
Ah ah. Tandır kazaları oluyor muydu?
Eskiden annem küçükken tendüre düşmüş. Vallahi.
Ya.
Şimdi annem 60-70 yaşındadır ama hala yanıkları var yani. Hala yara izleri var.
Nasıl yanmış ya?
O 3 yaşındayken tendüre düşmüş. 3 yaşındayken.
Ay kıyamam.
Evet. Annesi ekmek pişirirken köy yeri.
Vücudu yanık mı?
Evet. Sırt tarafları, kolları biraz yanma var. Evet.
Ay bakamıyorum bile. Sen bunu nasıl yapıyorsun abla ya?
Dur yapayım, göstereyim.
Ay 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 ay. Şimdi bu elindeki hamur. Ay baksana eli pervane gibi. İtalyanlar da pizzayı böyle açıyorlar ya.
Biliyorum, biliyorum.
Nereden biliyorsun? Hiç izledin mi? Oh maşallah. İnternet var artık değil mi? Her şeye bakıyorsunuz.
Ha, internet var.
Teknik geliştiriyor musunuz bunda böyle yapsak daha kolay olur falan diye?
Valla daha kolaysı yok yani. <laughs>
<laughs>
Çünkü bir tendüre var, vurmak kalmış o da.
Ay bu da yapıştı ama.
Be.
Bu koymanla alman bir oluyor Sakin abla, niye?
Tendir sıcaktır, yanıyor.
Evet.
Pişiyor da pişiyor yani.
Ama böyle içine eğiliyorsun, koparıyorsun, takıyorsun, bir sürü şey yapıyorsun ya.
Mecbur. Vallahi öyle.
O elindeki ne peki?
Bu repeta.
Efendim?
Repeta.
Repete mi?
Evet.
Ne, yastık mı?
Yok, yastık değil.
Ne?
Tendüre has bir şeydir.
İçinde ne var?
İçinde şey var, içinde elyaf var.
Yastık işte.
İçinde o şey var, ağaç var, yapıyorlar.
Ne ağacı kız?
Çırpı var ya, çırpı. Iğdır'ın çırpıları.
Ha.
Üstüne elyaf dolduruyoruz, bez çekiyoruz.
Peki bu çalıları koymasalar ne olur?
Kırılır.
Elyaf yanmıyor mu?
Bez var üstünde, 2-3 tane bez var.
E tamam, bez de yanar.
Yok. Mesela bu bez yanmıyor. Hemen çıkarsan yanmaz.
Ha. Aynen vallahi yemesi güzel de yapması çok zormuş ya.
Doğrudur tabii.
Baksanıza yanmıyor, kızarmış bir şekilde.
Evet.
Lavaşlar hazır. Ben bunu yiyeyim abla. Of çok güzel ya. Bir de bunun tadına bakayım. Peki abla bu niye ince, bu niye kalın?
O tapan, o inci lavaş.
Peki sen lavaşı mı seviyorsun, tapayı mı?
Ben tapanı seviyorum.
Niye? Daha yumuşak değil mi?
Ne bu?
Hamur hamur.
Evet, doğru. Hı.
Of vallahi ben gibi. Lavaşı ben de severim çıtır çıtır ama bu biraz daha hamur ya, daha güzel olur. Tereyağı içinde of nasıl erir var ya.
Bazıları yumuşak sever, doğru dersin.
Hava soğuk ama lavaşın dumanı da üstünde tütüyor vallahi. Lezzetli ki anlatamam. Iğdır'ın meşhur lavaşı hem de tandırda. Sakine ablamın meşhur rekatesi.
Sakin ablacığım, bazı kadınlarımız var, kendilerine iş bulamıyorlar.
Doğru.
Sen de en iyi yaptığın işi kendine meslek edinmişsin.
Evet.
Sana bravo, gerçekten seni tebrik ediyorum. Ekmek yapmak, bunu meslek haline getirmiş olmak da ayrı bir zeka gerektirir.
Doğru.
Seni o güzel zekandan dolayı da kutluyorum, tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Güzel lavaşlarını da yiyoruz.
Teşekkürler.
Giderken de götüreceğim inşallah. Burada bir aile günde kaç tane ekmek yiyor abla?
Yarın bayram olsun diyelim. Bugün en az da 2000 ekmek gidiyor. Evet.
Oo.
Oradan da bir kadın tutuyorum.
Hı hı.
Bacım geliyor. Aha, yani ancak yetişiyoruz.
Ben çok yedim ya. Vallahi kilo alıyorum ya.
Düşün sen bu kadar yediysen millet ne kadar <laughs> yedi.
Bunları önümden alır mısınız? <laughs> Efendim abla?
Dedim siz bu kadar yemişsen diğerleri ne kadar yer de onu da bilmiyorum. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.